Götünü verir misin? on milyon dolara galiba götümü veririm ya bu sefer. Geçen fiyatı biraz yükseltmeye çalışıyordum da. Bu ara veririm gibi duruyor ya. Geçen bir fiyat hani on beşe yirmiye giden hani bir ekstra bir beş yirmi milyon şey beş on milyon koyar mıyız diye dedim, on milyona beş milyon da okey biliyor musun artık?
Kanka on milyon dolara.
He.
Rakip.
Alexander
on milyon dolara ekmek bıçağıyla bir lobunu keser veririm bak.
Ya adam bana kaçakçılık yap, paravan şirket aç diyor ya. Ya bu böyle bir şey mi ya baba? Paravan şirket ne amına koyayım ya? Yok arkadaşlar ben gidiyorum bu ülkeden. İstemeyerek.
İspanya'ya taşınıyoruz mu?
He, ne kaçması? <laughs> Yok arkadaşlar şakası bir yana harbiden benim zaten yurt dışı planı ta iki bin yirmi ikide söylüyordum. Ben normalde iki bin yirmi ikide gidiyordum bu arada. Almanya'ya şakasız amcamın yanına gidiyordum. Frankfurt'ta Scheiße. Oraya gidiyordum normalde. Ondan sonra Ondan sonra <laughs> yayıncılık tuttu.
tuttu.
Yok lan şakası bir yana harbi amcamın yanına gidecektim de ben. Ee, dedim kalayım. Ondan sonra yine bir gündemde ama yani haberiniz olsun. Her an kaçmıyorum bak onu söyleyeyim, gidiyorum. Onu söyleyeyim hocam. Ya dedemin mirası falan yok amına koyayım. Öyle bir şey yok ya. Allah Allah. Ya niye kaçayım oğlum? Niye kaçayım? İnsanlar yurt dışına gidip yaşayamaz mı ya? Hanginize fırsat olsa yaşamaz oğlum?
Ben.
Ya sen ne amına sen sen ilk sen ilk giden olursun amına koyayım.
Niye mesela,
Sen var ya direkt sınırda olursun ya kanka.
Vallahi billahi hocam.
Almıyorlar.
Abi topluca taşınalım.
Yok.
Tamam oğlum siz ge- ben gidiyorum, siz gelin o zaman.
Yok, Hayır.
Sen nereye gidiyorsun?
Ee, sen opsiyonlar var ya.
Abi ben de düşünüyorum.
Nereye düşünüyorsun?
Hindistan falan gel gelir misin?
Ne?
Bak ben Hindistan gelmem ya.
Tamam abi. Tayland?
Yok hayır.
Topluca kaçma işi var. Oğlum kaçmıyoruz, siz salak mısınız ya? Na son dakika ihbar diye şey Twitter'a mı atacaksınız amına koyayım?
kaçmayın, kaçmayın.
Kaçmıyorum ya.
Benim kuzenler kaçtı, yakalandı. Siz de kaçmayın sakın.
<laughs>
Nasıl ya?
Benim kuzenler nerede yakalandı peki?
Kanka bir tanesi Amerika'da, bir tanesi de şeyde e, İngiltere sınırında bir ülkede.
Allah Allah.
<laughs> Aynen. İngiltere'ye kaçanı geri gönderdiler.
Amerika göndermedi mi?
Amerika kanka orada kaldı, ona da ulaşamıyoruz ya.
<laughs> Oğlum ölmüş olması tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Oğlum bir ulaşın amına, nasıl kaç aydır ulaşamıyorsunuz?
Kanka bir buçuk ay oldu.
O zaman o hapiste büyük ihtimalle hala.
Öyle öyle bir tane arkadaşıyla gitti. Arkadaşına ulaştık. Ben iyiyim de bizi farklı yerlere attılar dedi.
He.
Ama iyidir herhalde dedi.
İyi harbi mi?
Yani iyidir umarım.
Sanki spawn oluyorlar.
Abi inanılmaz ya ya gerçekten şu düştüğümüz duruma bak ya, komik gülüyoruz ama gerçekten çok üzücü bir şey lan bu chat. Bak harbi diyorum ya, çok üzücü.
Niye kaçtı peki?
Kanka oğlum bir de bir şey söyleyeyim mi? Amerika'ya kaçan var ya, o çocuğun durumu da iyiydi ha. Burada bayağı fabrikaları falan vardı.
Oğlum, lan zaten- Chat bak, geçen Twitter'daki şey olayını gördünüz mü?
Niye kaçtı bilmiyoruz.
Pilotlar gidiyor, e, yurt dışında kalıyor, iltica ediyorlar ondan sonra orada. Oğlum pilotlar bile kalıyor amına koyayım.
Bir tane Almanya'ya kaçan pilot vardı Türk. Onu geri göndermişler.
Tamam, o sadece Almanya değilmiş mesela. Birçok ülkeyle kaçan olmuş pilotlardan.
Oğlum şey olayını bilmiyor musun Eray?
Ha.
Gri pasaportla giden mehter takımı iltica etti amına koyayım Almanya'ya.
İnanılmaz ya.
Benim berberim gitmiş lan. Berberim yakalanmış geldi.
Bir şey mi var lan?
İyi ki sen hoş geldin. İyi ki sen kaçıyor muyuz?
Nasıl yani?
Flomor, benim numaramı bugün ifşalamasanız olur mu ya Baran'la?
Ka- gidiyor muyuz direkt? Ali nereye?
Ya.
Ya Flomor'la Baran, ya sen izlemedin mi o videoyu?
Kanka bu kara mizah yapıyor, ben cevap veremem buna.
Anlamadım vallahi beyler ya.
Baran'ın story'e bak anlarsın.
Bende yeşil pasaport var gülücük.
Nasıl lan?
Bende de vardı, nereye gittin diye sor.
Ee, dur iyi ne? Bura kaçış olması lazım ya, biz salaz ben kaçamam. İlk insan kaçarız ya.
Var tanıdık.
Hoş geldiniz arkadaşlar, ilk insandan gelenler. Hoş geldiniz vallahi.
Ha yurt dışı ya Ero.
Yo abi olay yurt dışı beyler. Artık yeni marjinalli yeni sistem bu, ben size söyleyeyim.
Yok ya.
Ama yani, ülkemi de özlüyorum beyler gidin.
Yani-
Salak daha gitmeden ne
Abi, Türkiye cennet. Türkiye cennet zaten.
Ha? Size bir şey söyleyeyim mi? Türkiye harbi cennet.
Gerçekten
cennet.
Eray giderken arabayı bana salsana.
Türkiye büyük cennet bak ben size söyleyeyim. He?
Ben gelince getiririm sana. Arabayı bana salsana.
Siktir git. Ayıp lan ayıp.
Abi, Cennet ama ya.
Ama Dubai'de cennet ya Ero.
Dubai de cennet.
Yok.
Vergi cenneti.
Dubai'de cennet.
Evet.
Dubai... Biraz sıcak da.
Dubai sıcak ama ya. Ferit abi Dubai'ye Ferit abi Dubai'ye niye taşınmıyormuş biliyor musun?
Sen sıcak sevmiyor musun?
Ping olur diyor şeyde oyunlarda.
Kanka oğlum Eray şey düşünsene, Arap serverında oynarız LoL'de Grandmaster oluruz. Bok gibi oynuyorlardır zaten onlar.
Bence de lan chat'tekiler falan amına koyayım abi ne iyi oynuyorsun falan derler bize ha.
Evet oğlum Challenger falan oluruz.
Oğlum onlar onlar parayla boostlatır ama o. Para çok onlarda.
Peki chat bir şey söyleyeceğim harbiden. Bir ülkede yaşamak isteseydiniz hangi ülkede yaşamak isterdiniz? Ben mesela İsviçre'de falan yaşamam büyük ihtimalle, onu söyleyeyim.
Ben de İsviçre. Yaşamaz mısın?
İsveç veya İsviçre'de yaşamam.
Amerika. Amerika sayılır ama Amerika çıkalısın. Amerika sayılmaz.
Amerika'ya gidebilirim harbi. Amerika sarabilir gibi geliyor bana da.
Evet.
Esselamu aleyküm.
Ee,
Ama Amerika hariç söyleyelim.
Aleykümselam.
Amerika sayılmaz.